Evet arkadaşlar, bugün kanalımda köy kahvaltısı yapacağız anneannemle. Anneanne, özledin beni?
Özledim, özledim. <laughs> Vallahi özledim.
Şimdi şu şekilde kahvaltımız bu. Yanmış <laughs> ekmek.
Yumurta soyan.
Bu biber olmazsa olmaz.
Olmaz.
Yumurta daha dün tavuktan çıktı. Bunlar patates.
Şimdi Altı. Kol koydum içine. Kolum için doğmamış da.
Yeni mi doğdu bunlar? Bugün mü doğdu?
Evet, hindi doğbatı altına girmiş doğacak.
Of.
İki tanesi girmiş altına.
Evet arkadaşlar, burası sigara içilmeyen bölge.
Çoğal Şimdi yedi bir kaç öde kaç
Yağ satıyoruz, bal satıyoruz.
Doğdu bak yine.
Ustam ölmüş. Ben satıyoruz.
Ben dün yedim, bugün yemeğin yumurta. Dün yedim ben. Bir gün yedim, bir gün yemeği yedim.
Her gün yemen lazım ama şimdi. Arada değil.
Bunlar böyle arkadaşlar. Anneanne, sizin yani köyde yaşantınız çok güzel.
Ha?
Sağlıklı besleniyorsunuz.
Köyde neydi? Tavuk kendinden, yumurta kendinden, ne var? Her şey kendinde.
Bedava.
Ha, tabii.
Mesela sizin tavukları komşu vermiş değil mi?
Ha, bir karta derden. Birini de açtı duruyor. Torazıyla kar tavuk var ya. Bunu açtı da getiriverdi.
Bedava ya.
Hı hı, bedava. Bir gün vardım horoz iste dedim ben. Razyen bir tavuk tutveren de öyle dedi de. Ben de o gün iğneye gidecektim. Bir aşılanacak mıydım?
İyi.
Getirivermiş, İlhan da gitmiş. Da İsmail'den getir geldim gardı. Hapis ettim 2-3 gün hani kümesin içine. Ne gün çıkı koymuş da kenarlarına.
Sizden bir para menfaat bekledi mi bu kadın? Tavuk horoz verirken.
Ha, verirler bizim orada olduk verir.
Hayır, bir menfaat beklemedi değil mi? Bir şey istemedi onun karşılığında. He?
Ha?
Hani size tavuk vermiş ya, tavuk ve horoz.
Ha.
Sizden geri bir şey istedi mi? Para, bir menfaat.
Hı, her şeysi var. Dedim ak boş olsam dedim, tütün yolu versem dedim. Bu yıl tütünümüzün içinde ot yok dedi. Yoldum razıyım gelsin dedim ben de. Tütün otu mu yoldurur sen de. Yolduk diye bak. Getiriverdi oraya kadar beni İlhan ana. Oraya kadar getiriverdi.
Hem tavuk verdi hem de ev geri getirdi.
Tavuğu akşamdan istedik, sabahlı getiriverdi. Öyle İlhan. Öyle getire, pekmez getire, her şey getire böyle sever bize. Açtı ben sizin annen razı ne kadar ekmeğinizi yedim ben der. Öyle dedin mi? Ben iyilik bilirim diyor. Ondan da Hayrettin gelin tavuğu az değil, 10 kadar var yine herhal.
Kimin?
Cavit gelin.
Boş ver sen onları değil sen.
Ondan çok var. Evvel daha çok indi. Yok horozı değil, köpeği yedirirsiniz dedi. Verecektim dedi, ben diyor. Ben dedim istedim açlıktan var dedim. Ne desene?
Ama en çok beni seviyorsun değil mi anne?
Hı hı. Şey, iyi patates seviyorsun değil mi? Patates çok Sevmeden yok değil mi?
Ben her şeyi yenecek şeyleri seviyorum.
İyi ye gitsin.
Doğru.
Ha, patatese. Öl borcu gittim, öl borcu. Millet doğan kadar şey mi konuyor değil mi?
Evet.